Büyükşehir Belediyesi'nin Siverek'e yapmış olduğu parktan memnunuz. Siverek halkına hayırlı olmasını diliyorum. Park güzel. Spor alanları var, mangal alanları var, kamelyaları var. Gayet güzel yeşil bir alan, yürüyüş yolları var. Her türlü spor aktivitesi yapılabilir. Büyükşehir'e teşekkürlerimi sunuyorum.
Siverek'in böyle bir parka ihtiyacı vardı. Siverek'in böyle güzel projelere ve güzel insanların vakit ayırabilecek şeylere çok ihtiyacı vardı. Biz burada Büyükşehir'e çok teşekkür ediyoruz. Top sahası var, milletin kafa dinleyeceği çok güzel yerler var. Voleybol sahamız var, şey var, kütüphane var, restoranımız var. Milletin yani aktif, sosyal aktif şey için çok güzel şeyler var. Biz buradan Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz ve şükranlarımızı sunuyoruz.